Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere yelek, bluz, hırka, yazlık örgüleriniz için kullanabileceğiniz böyle delikli bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşacağım. Bakın modelimiz tam bir yazlık örgü modeli. Farklı yazlık örgü modeli arayanlar için güzel bir örnek. Bugün sizlere dediğim gibi bu modelimizin yapımını gösterip paylaşacağım. Modelim 8 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Modelimin bakın alt kısmında hazır örgülerdeki lastik örgü modelini uyguladım. Bu modelin yapımı kanalımda mevcut. Dilerseniz oradan bakıp bu lastik modelini uygulayabilirsiniz. Bu modelimizin ilmek hesaplamasını yaparken 6 ilmek ve katları, 4 tamamlayıcı ilmek ve 2 kenar ilmek ilavesiyle ilmek hesaplamasını oluşturabilirsiniz. Çekmiş olduğum videolarıma katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, her türlü görüşlerinizi videonun alt kısmına yaparsanız çok memnun olurum. Katkı sağlayan dediğim gibi herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin küçük bir bölümünün yapımına geçiyorum. Modelimin arkadaşlar 3 bölümlük bir kısmının yapımını göstereceğim. 6 ve katları demiştim. 6 kere 3 18 artı 4 tamamlayıcı ilmek 22, 2 de kenar ilmek ilavesi yaparak şişime 24 ilmek attım. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Şişime 24 ilmek attım ve modelimin ilk sırasından itibaren yapımına başlıyorum. Modelimin ilk sırasında şişimdeki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
İlk sıramı ördüm. Yani şişimdeki bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümü arka yüze çevirdim. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sırada arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi ön yüze geldim. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Sonrasında kenar ilmeğimi aldıktan sonra bakın bir ilmeğimi şöyle düzgün bir şekilde örmeden sağ şişime aktardım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve örmediğim ilmeğimi düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şişe iki tane dolama yapıyorum. 1 ve de 2. Bakın iki tane arttırma yaptım. Daha sonra sol şişimdeki iki ilmeğim 1 ve 2 ilmeğimi soldan sağa dönük olarak iki ilmeğimi birlikte ördüm. Tek ilmek haline getirdim. Sonrasında iki düz örüyorum. 1 ve 2. Bakın bu 6 ilmek üzerine kurmuş olduğum modelim. Aynı işlemleri yaparak tekrar ederek örgüm devam edecek. Şimdi ilk başta ne yapmıştım? İlk ilmeğimin yönünü düzgün olarak sağ şişime örmeden aktardım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm ve örmediğim ilmeğimi üzerinden atlattım. Sonrasında şişime iki dolama yapıyorum. Sonrasında sol şişimdeki iki ilmeğim 1, 2, soldan sağa dönük olarak ikisini birlikte örüp bir ilmek haline getiriyorum. Kesme işlemi yaptıktan sonra iki tane düz örüyordum. 1, 2. Tekrar ediyorum bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrakini düz ördüm. Örmediğim ilmeğimi üstünden atlattım.
Şişe 2 tane dolama yapıyorum. Sonrasında sol şişimdeki 2 ilmeğimi soldan sağa dönük olarak ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyordum. Ve 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrakini düz ördüm. Örmediğim ilmeğimi üstünden atlattım. 2 tane arttırma yapıyorum. Şişme 2 dolama yaptım. Ve sonraki iki ilmeğimi soldan sağa dönük olarak ikisini birlikte örüp tekrar bir ilmek eksilttim. Ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin 3. sırasını örüp tamamladım. Şimdi örgümü arka yüze çevirdim. Arka yüzde 4. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum ve iki dolama yapmış olduğum yere geldim. Bakın bir ve iki dolama yapmış olduğum ilmeklerim. O iki dolama yapmış olduğum ilmeğin ilkini de ters örüyorum. İpliğimi bıraktım. İpliğimi arkaya çevirdim. Bir sonraki dolama olan, yani artırma yapmış olduğum ilmeğimi ise bakın arka kısımdaki ipliği kullanarak, şişin arkasındaki ipliği kullanarak onu düz olarak örüyorum. Tekrar ipliğimi arkadan öne aldım. 1 ters, 2. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sadece arttırma yapmış olduğum ilmeklerime geldiğim zaman ilk ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi ise arkasındaki şişin arkasındaki ipliği kullanarak, yani ilmeğimi bakın şöyle çaprazlandırarak düz olarak örüyorum. Arka yüzde yapacağım işlemlerim de bunlar. Dördüncü sıramı örüp tamamladım. Bakın ilk ajurlarımı, ilk deliklerimi oluşturdum. Şimdi 5. sırada şişimdeki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Arka yüzde 6. sıradayım. Arka yüzde de şişimdeki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 6. sıramı da tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Ajurları uygulayacağım. Sırama geldim. Bu sırada ajurlarımın yerlerini değiştiriyorum. Bu iki ajurun orta kısmına denk gelen yere getireceğim ajurlarımı. Yerlerini değiştiriyorum. Yani ajurlarımın bu sırada yerlerini değiştiriyorum. 7. sırada kenar ilmeğimi aldım. 3 tane düz örüyorum. Bakın 1, 2, 3. 3 düz ilmeğimi ördükten sonra sol şişimdeki ilmeğimi, ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. Arkasındaki ilmeğimi düz örüyorum. Örmediğim ilmeğimi de düz ördüm ilmeğin üstünden atlattım. Şişme 2 tane dolama yapıyorum. 1 ve de 2. Sonrasında bakın sol şişimdeki 1 ve 2 ilmeğimi de soldan sağa dönük olarak ikisini birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Yani ajurlarımın yerlerini kaydırmış oldum. Aynı işlemleri devam ediyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Düz ördüm. Örmediğim ilmeğimi de üstünden atlattım. 2 dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa dönük olarak birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Ve de 2 düz. İşlemleri aynı, sadece ajur yaptığım yerleri değiştirmiş oldum.
Sıranın sonuna geldim. Bu sıranın sonunda da 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 ve de kenar ilmeğimi de örerek modelimin 7. sırasını tamamladım. Arka yüzde 8. sıradayım. İlmeklerimi ters olarak örerken sadece dolama yapmış olduğum o iki dolamanın ilkini gene ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi ise çapraz olarak, yani şişimin arkasındaki ipliği kullanarak düz olarak örüyorum. Arka yüzde 8. sıramı da örüp tamamladım. Şimdi birinci sıradan itibaren aynı işlemleri yaparak örgüm devam edecek. Bakın gördüğünüz gibi son derece kolay ve de böyle ajurlu güzel bir örgü modeli yapmak isteyenler için farklı bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.